Değerli arkadaşlar merhaba. Malumumuz hepimizin gündemi şu anda aşılar. Vurulsak mı, vurulmasak mı? Birkaç arkadaşımdan fikirlerini videolara çekerek göndermelerini talep ettim. Kırmadılar, gönderdiler. Fakat videolara geçmeden önce ekranın altında ve videonun açıklama bölümünde de kanalımızın WhatsApp hattı var. Bu konuyla ilgili sizler de mutlaka bir şeyler söylemek istersiniz. Lütfen bir fikriniz varsa bununla alakalı bir video çekin kendinize. Şimdi izleyeceğiniz videolar tarzında olsun ve bize gönderin. Bir dahaki programda da sizlerin videosunu değerlendirelim. Buradaki amacımız hep birlikte bir şeyler yapabilmek. O yüzden lütfen sizlerden rica ediyorum, bize katılın. Hep birlikte bir şeyler başarmaya gayret edelim. El ele. Daha güçlü olacağız o zaman. Ve videonun altında yazan numaramız, WhatsApp numaramız, yabancı olması sizi çelişkiye düşürmesin. WhatsApp olduğu için yabancı hat da olsa tamamıyla aynı Türkiye hattında olduğu gibi tamamıyla ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi daha fazla vaktinizi almadan videolara geçelim.
İyi akşamlar Erdal Bey. Bu koronavirüsle ilgili aşıda tereddüt etmememiz lazım. Çünkü bu korona yüzünden çok sevdiğim insanları kaybettim. Daha bugün çok sevdiğim eski ortağımı da kaybettim. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet etsin. Bu öyle bir virüs ki bizi kendimizden kopardı. Eşimizden, dostumuzdan. Ama mecburuz buna katlanmaya. Eğer bu aşı faydalı bir şekilde bizlere ulaştırılırsa tabii ki bunu olmayı en başta ben de istiyorum. Niye? Çünkü ansızın gelen bir virüs bizi hayattan kopartıyor. Onun için lütfen bu aşıyı dikkate alalım ve bu virüsten kurtulmak için gerekli Sağlık Bakanımızın da dediği gibi kurallara uyalım. Çok vurdum duymazlık yapıyorlar ki ya bu virüsü birbirlerine sanki kasıtlı olarak dağıtma hevesindeler. Onun için bu virüsten kurtulmanın yollarını ve aşıya bana sorarsanız olmak istiyorum. Herkesin de olmasını isterim. Kurtulmak için, yaşamak için hayat güzel. Genç ihtiyar dinlemiyor. Lütfen, lütfen, lütfen kurallara uyalım. Aşımızı olalım.
Merhaba, kesinlikle aşı olmam demiyorum. Aşı olunur. Çünkü 21. yüzyıldayız. Tıbba, bilime güvenimiz sonsuz. Ancak aşının menşei bizim için çok önemli. Çünkü Çin menşekli bir aşıya vurulmak istemem.
Bize soruyorlar. Aşı vurulacak mısın, vurulmayacak mısın? Aşı vurulmayı düşünmüyorum. Aşıya hiçbir zaman güven vermiyor. Aşı vurulmaya da gerek duymuyorum.
Evet arkadaşlar, Çin'in başarısını yakaladığına inandığım aşıdan ben de olmak istiyorum. Eğer ülkemize gelirse Çin aşısını olacağım. Olmamın sebebi de Çin'de şu anda pandemi bitmiş durumda. Ve kullanılan aşı da başarıyı yakaladığında için geldiğimiz ülkeye ilk olacaklardan biriyim.
Herkese merhabalar. Covid-19 aşısıyla ilgili fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Herkesin yaşadığı tedirginliği ben de yaşıyorum bu aşıyla ilgili. Covid-19 sürecini yaşamış olmama rağmen hala aşıyı yaptırıp yaptırmamak konusunda kararsızım. Bunun nedeni de bu virüsün yeni bir virüs olması.
Türkiye'ye gelen Covid-19 aşısı ile ilgili düşüncelerim şu an kararsızım, yani olup olmamak arasında gidip geliyorum. İnternette yeterince bilgi olduğunu düşünmüyorum. En azından benim gördüklerim bunlar. İleride aşıyla ilgili yeni yeni şeyler ortaya çıkarsa, bilgiler daha doğrusu, belki o zaman fikrim değişir. Umarım da gerçekten işe yarıyordur. Bu hastalık belasından da hepimizi kurtarır diyorum.
Merhaba. Öncelikle Covid-19 sürecinde emeği geçen bütün doktor ve hemşirelerimize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Aşıyı bulan bilim adamlarımızın önünde ve bilimin önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. Covid-19 aşısı hakkında ben vurulmaktan yanayım. Çünkü bu aşı bize gelene kadar birçok klinik testlerden, denemelerden geçti. Dolayısıyla bize herhangi bir zararının olacağını düşünmüyorum. Başta risk grubu olmak üzere bu aşının da toplumun tüm kademelerine uygulanmasından yanayım.
Erdal Bey, aşı konusunda doktorlar okey verirse, Tabipler Birliği ve doktorlar okey verirse vururum. Öbür türlü kesinlikle kullanmayı düşünmüyorum, vurulmayı düşünmüyorum. Doktorların okeylemesi lazım ki anca o zaman, Türk doktorların o zaman vurulurum.
Günümüzde tüm dünyayı sarmış Covid-19 hastalığıyla alakalı ve her tarafta aşı yapılmak üzere insanlar bunu bir umut olarak görüyor. Ama ne yazık ki yabancı aşılara pek o kadar, özellikle Çin aşısına güvenmediğim için aşı vurulmak istemiyorum. Ben de aşı vurulmaya karşıyım. Kendimi Türk hekimlerine bırakmak istiyorum. O yüzden Türk hekimlerinin yaptığı aşıyla aşı olmak istiyorum. Yabancıların kesinlikle aşısına karşıyım.
İyi akşamlar. Sayın arkadaşlar, bu aşı meselesini şöyle ki malum 3-5 Yurt dışındaki aşılardan bahsediliyor. İşte efendim Çin aşısı, Rus aşısı, bizim Türklerin Almanya'da bulmuş olduğu aşı. Tabii ki yaptırmak isterim. Ama bu Çin aşısını taraftar değilim, bilmiyorum. Çünkü bu hastalık onlardan şey yaptığı için, dünyaya yayıldığı için Çin aşısı yaptırmayabilirim. Bakalım aşı gelsin, bir görelim, duyalım. Ne gibi bir yan tesirleri olacak muhakkak ki halk arasında. Ondan sonra yaptırabilirim. Eğer şey uygun görmezsem yaptırmaya da bilirim. Erdal'ım seni öpüyorum. Allah'a emanet ol. Başarıların devamı olsun inşallah.
Merhaba Erdal Bey. Günümüzde insanlığın büyük bir sorunu. Bundan kurtulmanın yollarını, çözümünü tabii ki tıpta, bilimde arayacağız. Tıbba, bilime güvenmek zorundayız. Bu anlamda aşı ilk gönüllü olanlar etkisini nasıl göstereceğini araştırıp biraz beklemek istiyorum. Tabii ki ondan sonraki aşımızı olacağız. Herkes de tıpa güvensin ama araştırmasını da yapsın. Tabii ki tereddütlerimiz var, duyumlarımız var, söylentiler var. <clears throat> Ama her şeye rağmen tıbba güvenmek zorundayız.
Değerli abim bana koronavirüs hakkında aşıyı olur musun diye sormuşsunuz. Olurum. Neden olurum? Sağlığım için devletimiz bunu bize sunmuşsa bunu değerlendiririz.
Herkese hayırlı günler diliyorum. Dünyayı saran Covid-19 salgınında öncelikle emeği geçen tüm sağlık çalışanlarına şükranlarımı sunuyorum. Bu zorlu mücadelede sağlık çalışanlarına birçok görev düşmektedir. Bunların en önemlisi hastalığın tedavisi ve yapılmaya başlanacak olan aşılama sürecidir. Aşı hakkında birçok teori ortaya atılıyor. Bu teoriler sonucunda insanlar aşı olmaktan korkar hale geliyor. Benim düşüncem bu teorilerin geçersiz olduğu ve aşının birçok bilim insanı tarafından denetimden geçirerek yapıldığıdır. Sonuç olarak güvenilir olduğu kanaatindeyim. Aşı çağlar boyu birçok kez hayat kurtarmıştır ve kurtarmaya devam edecektir. Teşekkür ederim.
Günümüzde tüm dünyayı sarmış Covid-19 hastalığıyla alakalı ve her tarafta aşı yapılmak üzere insanlar bir umut olarak görüyor. Ama ne yazık ki Çin aşısına güvenmediğim için vurulmamak istemiyorum. Ben kendimi Türk hekimlere bırakmak istiyorum. Teşekkürler.